Sen bir sanatçısın Duru. Henüz bunun ne olduğunu anlamasan da bir sanatçısın. Öyle doğdun. Sanat, kişinin kendi ihtiyacı için yaptığı bir şey. Kendisinin ifadesi. Eğer sen diğerlerinin ihtiyacı olmayı bir halt sanıp kendi sanatını kullandırmaya başlarsan köleleşirsin. Kendini değil, istenileni ifade edersin. Hiç farkında olmadan girdiğin bu kölelik seni öyle bir gecede ele geçirmez. Önce sana ün vererek sahip olduğunu sandığın her şeyi olduklarından çok daha değerliymiş gibi algılamanı sağlar. Ün kişiyi uyuşturur, kendi gerçekliğinden uzaklaştırır. Zaten doğallıkla yapabildiği bir şeye sanki kendi üstünlüğünün mazeretiymiş gibi yaklaşmasına neden olur. Böylece kendine yabancılaştırır, sonra hemen ardından o ünü korumak için kendine değil diğerlerine hoş geleni yapmaya çalışırsın. İşte bu, kendi özgürlüğünü teslim edip kimliğinden vazgeçmendir Duru. Kendi yeteneğine aşık biri o yeteneği beslemek için daima diğerlerine ihtiyaç duyar. Diğerlerine ihtiyaç duyan bir budala asla kendi olamaz. Sen ne kadar güzel olduğunu ya da ne kadar güzel dans ettiğini göstermek için değil, bir hikayeyi anlatmak için sahnedesin. Eğer bunu anlamazsan, izleyenler sana bakınca dansın hikayesini değil, çok güzel bir kadının ahenkli hareketlerini görürler. Ne anlattığınla değil, sadece güzelliğinle ilgilenirler ve sen gerçekte asla sen olarak var olamazsın. Güzelliğin söndüğünde ışığını kaybedersin. Kendi gerçeğine in Duru. Senin kimseye ihtiyacın yok. Ne beğenilmeye, ne alkışlanmaya, ne de devlet konservatuvarına. Tek gerçek bu.